Apollon gözlüğü Android telefonunuza kutuyla beraber gelen uygun ara kabloyla bağlayınız. Cihaz, kullanıcının daha rahat kullanımı için normal göz kırpmayı komut olarak algılamayacak şekilde tasarlanmıştır. Cihazın bilinçli göz kırpmaları algılayarak çalıştığı bilgisi kullanıcıya belirtilmelidir. Cihazda kullanılan sensör, kullanıcıya göre özelleştirilmesini sağlayan kalibrasyon vidası bulunmaktadır. Bu vida, gözlüğün kenarında sensörün arkasında bulunmaktadır. Sensörün iki farklı gösterge lambası vardır. Birinci gösterge lambası telefona bağlı olduğu süre boyunca yanar. İkinci gösterge lambası ise yalnızca sensörün algılama durumunda yanar. Bu gösterge lambası sensörün kalibrasyonunu yapmayı kolaylaştırır. Cihaz telefona bağlandıktan sonra gösterge lambalarından biri yanacaktır. Kullanıcıya özel ayar yapma işlemi. Kullanıcıdan gözünü kapatması istenir. Ayar vidası kutuda gelen tornavidayla ikinci ışık yanana kadar çevrilir. İkinci ışığın tam yandığı durumda kullanıcıdan gözünü açması istenir. Kullanıcı gözünü açtığında ikinci lamba sönmelidir. Bu işlem cihaz kullanıcının göz kırpmasını ideal bir şekilde algıladığı duruma kadar tekrar etmelidir. Cihaz kullanıcıya göre ayarlandıktan sonra artık kullanımı mümkündür. Cihazın çalışma prensibi. İlk göz kırpma komutunda ekranın sol alt kısmında imleç belirir ve ekranda yukarı doğru hareket etmeye başlar. İkinci göz kırpma komutunda imleç olduğu yerden sağa doğru hareket etmeye başlar. Üçüncü göz kırpma komutunda iki farklı özellik vardır. Birinci özellik tıklama işlemini sağlar. İkinci özellik ise ekran sayfasını aşağı kaydırma işlemini sağlar. Bu iki özelliğin hangisinin aktifleşeceği üçüncü göz kırpma süresiyle belirlenir. Göz kırpma süresi kısaysa birinci özellik olan tıklama aktifleşir. Göz kırpma süresi uzunsa aşağı kaydırma özelliği aktifleşir. Üçüncü göz kırpmadan sonra imleç kaybolur ve bir sonraki göz kırpma beklenir. Bir sonraki göz kırpma komutunda imleç sol alt köşeden belirip yukarı doğru kaymaya başlar ve yukarıda belirtilen işlemler tekrar ederek telefon kullanımını sağlar.